Trabzon'dan herkese merhabalar. Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur mücadelesinde Trabzonspor Manisa Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Bediran iki oyuncu arasından çıkamadı. Trabzonsporlu oyuncuların baskısı var. Kazandı topu ev sahibi takım tekrar. Bardi bıraktı. Pası sol tarafa Arif. Çekti topu tekrar Bardi. Mendy. Mendy. Vuruşu istediği gibi değil. Taksiaris Fountas yetişti ama kontrolü kötü. Taç kullanacak Manisa. Fountas tekrar Bania'ya döndü. Hüseyin Türkmen. Hüseyin gitti rakibinin üstüne, baskı altındaydı. Pası Bania'ya. Umut Güneş. Umut pas atacak arkadaşını aradı. Enis Destan Fountas'ı buldu. Fountas vurdu, gol! Trabzonspor öne geçiyor. yedinci dakika Bordo Mavililer bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Trabzonspor rakip alanda başlamıştı mücadeleye. İlk fırsatta da golü bulmayı başardı Abdullah Avcı'nın takımı. İyi pas yaptı Bordo Mavililer. Enis Destan Fountas'ı buldu. Fountas bu vuruşla skoru bir sıfıra getirdi. Taksiaris Fountas'la Trabzonspor önde. Barajın arasında, hatta önünde üç Manisalı bir set daha çektiler. Korenitsa, onun vuruşu top ağlarda. Meriton Korenitsa skoru eşitledi. on beşinci dakika. Trabzon'da durum şimdi bir bir. Gol sonrasında büyük sevinç var Manisalı futbolcularda. Meriton Korenitsa'nın golüyle skor bir bire geliyor. Korenitsa'nın Topali'den pas ters kanada araya girdi Trabzonspor. Arif'le ama top kaybı. Uzaklardan sert vuruşu Uğurcan. Pozisyon görüntüde Bediran Altunbaş kaleyi böyle yokladı. Uğurcan topu kornere çeldi. Enis Bardi. Bardi kaleyi düşünebilir. Bardi vurdu, top dışarıda. yirmi sekizinci dakikadayız. Bir birlik eşitlik var.
Orta geldi, kafa vuruşu top ağlarda. Trabzonspor yeniden önde. Enis Destan'ın golüyle Trabzonspor iki birlik üstünlüğü yakalıyor. Bardi'nin ortasında Enis Destan böyle vurdu kafayı uzak köşeye. Enis Bardi yaptı ortayı, Hüseyin hareketlendi. Savunmadan müdahale var Bardi. Bu kez sol ayağıyla kafa vuruşu Enis Destan'dan, top kaleci Samet'te. Arif. Arif'ten pas Kerem'in koşu yoluna. Kerem çıkmadan tuttu topu. Kerem Şen. Kerem verdi pasını, şut pozisyonu, vuruş kalecide kaldı top. Etkili bir vuruş gelmedi Bardi'den. Enis Bardi yaptı ortayı, kaleci elinden kaçırdı. Sonrasında top Samet'te. Samet. Samet'ten büyük hata. Karşı karşıya pozisyon Samet. Samet hatasını telafi ediyor. Bir anda Kerem Şen golle burun buruna geldi ama Samet gole izin vermiyor. İşte Kerem araya böyle girdi. Karşı karşıya pozisyon. Samet'ten müdahale var. Korner kullanacak Trabzonspor. Enis Bardi yaptı ortayı, ön direğe kafa vuruşu, kalecide kaldı top. Hüseyin Türkmen vurdu kafayı. Çekti topu, kurtuldu rakibinden. Verdi pasını Bediran'a. Bediran yaptı ortayı ceza alanına. Joaquin Fernandez vurdu kafayı. Sonrasında savunmadan sekti top ama Trabzonspor defansında müdahale yerinde. Az önce Sandro Lima ile girdiği mücadele Edin Visca kullanacak serbest vuruşu. Edin Visca yaptı ortayı, etkili yere kafa vuruşu, top dışarıda. Hüseyin Türkmen pozisyonun içinde. Pozisyon ekranda. Onun hareketi için bu arada faul kararı var. Oyunda serbest vuruşla başladı. Oğuz. Bartu'dan pas isabetli değil. Umut yerden oynadı. Edin Visca bıraktı. Enis Destan vurdu. üç bir oldu. Enis Destan kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydediyor. Trabzonspor farkı ikiye çıkardı. Dakika altmış dokuz. Trabzonspor üç, Manisa Futbol Kulübü bir.
Edin Visca Enis'i buldu. Onun vuruşunda gol geldi. Umut Güneş Visca'yı gördü. Visca Enis'i. Enis'in vuruşu ve top ağlarda. Gakpa indirdi. Tekrar aldı topu Gakpa. Merkeze döndü. Sandro Lima üç oyuncunun arasında. Bekir. Oğuz. Yerden oynadı Oğuz. Bediran. Müdahale Joaquin Fernandez'den. Bediran yerde. Fernandez hemen toparlandı. Ancak Bediran Altunbaş hala yerde. Joaquin Fernandez'in müdahalesi farklı açılardan ekrana yansıdı. Hakem işaretini verdi. Oğuz kullandı serbest vuruşu. Kafa vuruşu, top dışarıda. Bu arada yardımcının da bayrağı havada, offside. İşte pozisyon. Burada karar offside. Edin Visca atan yönü değiştirdi. Gökten Gürpüz topla buluşan oyuncu. Diallo karşısında. Arif'ten hücuma destek var. Gökten çekti topu. Baktı kaleye. Yaptı vuruşunu. Kaleci Samet. Umut Günay, Umut Güneş döndü Edin Visca'ya. Edin Visca rakibin üstüne gitti. Edin Visca verdi pasını. Kerem vurdu, top dışarıda. Trabzonspor üç, Manisa Futbol Kulübü bir. Maçın sonucu Bordo Mavililer Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turuna yükseliyor. iki gol Enis Destan'dan, bir gol Taksiaris Fountas'tan, Manisa'nın tek sayısı ise Korenitsa'dan geldi.